Pek çoğumuz ne zaman eski bir binanın önünden geçsek, yüzyıllar önce yapılan bu tarihi binaların bunca zaman nasıl ayakta kaldıklarını merak ederiz. 1-2 yıl önce inşa edilen bir ev bir sarsıntıda saniyeler içinde yıkılırken 1000 yıl önce yapılan çok eski bir cami ya da bir müze binası ayakta kalabiliyor. Örneğin Ayasofya Camii ya da İstanbul Surları böyle yapılara örnek olabilir. Bu sadece ülkemizde değil, dünyada da var olan bir durum. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşte dünya üzerinde binlerce yıllık olmalarına rağmen hala kullanılan yapılar. 1 numara Proserpina Barajı. Listemizin ilk sırasında 2000 yıllık Proserpina Barajı var. İspanya'daki Proserpina Barajı milattan sonra 2. yüzyılda Roma mühendisleri tarafından günümüzdeki Merida şehrine su sağlamak için inşa edildi. 12 metre yüksekliğinde olan ve 400 metreden uzun baraj tuğla kaplı topraktan inşa edilmiş. Baraj içme suyu sağlamıyor olsa da bölgedeki çiftçiler için vazgeçilmez bir sulama kaynağı olmaya devam ediyor. 2 numara Arles Amfitiyatrosu. Romalılar nereye gitseler su kemerleri, tapınaklar ve tiyatrolar inşa etmişlerdir. Bunlardan biri de Fransa'da bulunan ve milattan sonra 90 yılında inşa edilen Arles Amfitiyatrosu. Tiyatro Fransızlar tarafından hala kullanılıyor. Amfiteyatro 20.000 kişiyi ağırlayabilir. Bugün orada konserler veriliyor. Ancak daha eski yıllarda hayvan dövüşleri, tiyatro gösterileri ya da gladyatör dövüşleri yapılıyordu. 3 numara Marcellus Tiyatrosu. Zamana meydan okuyan bir başka bina milattan önce 13'te inşa edilen Marcellus Tiyatrosu. Tiyatro bugün İtalya'nın başkenti Roma'da bulunuyor. Bina Roma tarihinin en büyük tiyatrosu olmaya devam ediyor. 4 numara Epidaurus Tiyatrosu. Epidaurus Tiyatrosu milattan önce 4. yüzyılda inşa edilmiştir. Tanrı Asklepios'a adanmış olan tiyatro binası 1881 yılına kadar gömülü olarak kaldı. Daha sonra restore edildi. Bugün müzik ve tiyatro için popüler bir mekan. Tiyatronun akustiği o kadar iyidir ki arka sırada oturanlar bile sahnede duran bir kişiyi mikrofona ihtiyaç duymadan duyabilir. 5 numara Diokletianus Sarayı. Diokletian isimli Roma kralı tahttan indikten sonra başını dinlemek için Hırvatistan kıyılarında milattan sonra 305'te yeni bir saray inşa ettirdi. Diokletianus'un sarayı yaşlı bir adam için sadece neşeli bir emeklilik villasından daha fazlasıydı. Sarayın arazisine kiliseler ve dükkanlar inşa edildi. Aradan geçen asırlara rağmen sarayın bu bölümleri hala kullanılıyor.
6 numara Meymand Mağaraları. Listemizde bulunan en ilginç yapılardan biri de İran'da bulunan Meymand Mağaraları. Bu mağaraların 10.000 yıldan uzun bir süreden beri insan yerleşimine açık oldukları biliniyor. Bugün İran'ın Meymand köyünde bu şekilde hala yerleşim olarak kullanılan üst üste dizilmiş 300 mağara bulunuyor. 7 numara Mandeşvari Tapınağı. Hindistan'daki Kavura'daki Mandeşvari Tapınağı ülkenin en eski işlevsel Hindu tapınağı olarak kabul edilir. Küçük taş tapınak sekizgen şekildedir ve milattan sonra 600 civarında yapıldığı tahmin edilmektedir. Tapınak hala birçok Hindu için ibadet yeri olmaya devam ediyor. 8 numara Horyuji Tapınağı. Betonlardan yapılan bir binanın uzun süre ayakta kalması tahmin edilebilen bir şey olabilir. Ama Japonya'da öyle bir bina var ki ahşaptan inşa edilmiş olmasına rağmen milattan sonra 670 yılından bu yana ayakta. Bu yapı Japonya'daki Horyuji Tapınağı. Tapınak günümüzde hala kullanılıyor. 9 numara Herkül Kulesi. Herkül Kulesi dünyanın en eski deniz feneri olarak kabul ediliyor. Fener, İspanya'nın kuzeybatısındaki Galicia bölgesinde yer alıyor. Herkül Feneri 1. yüzyıldan beri kullanılmaya devam ediyor. Bu videomuzda dünya üzerinde çok eski olan ama hala ayakta olan yapıları sıraladık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.